Saat 14 sıralarında enkaz altında olduğu haberini aldık. Gittiğimizde bina yerle bir olmuştu. Enkazdı. Binanın etrafında dolaştık, seslendik, bağırdık. Ama herhangi bir karşılık alamadık. Yanlış hatırlamıyorsam 9 ya da 10 Şubat 2023 tarihinde cenaze çıkarıldı. Kendisini kaybettik. Tekrar Allah'tan rahmet dileyelim kendisine. Öğretmenler Günü yaklaşıyor. Bu Öğretmenler Günü'ne buruk giriyoruz. Kaybettiğimiz öğretmen arkadaşlarımız var, birlikte çalıştığımız arkadaşlarımız var, öğrencilerimiz var. Önceki yıllardaki gibi çok bir neşe içinde giremiyoruz. Bu süreçte arkadaşlarımızı kaybettik. Onlara Yüce Allah'tan rahmet diliyoruz. Özellikle deprem sürecinde bizleri yalnız bırakmayan, Malatya'mızda ve diğer depremi yaşayan diğer illerimizde, diğer illerden gelip öğrencilerimize, bizlere sahip çıkan, bizlere destek olan tüm arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Teneffüslerde zil çaldığında hemen derse giren bir öğretmendi. Zil çalmadan önce sınıf kapısının önüne gider, zilin çalmasını beklerdi. Alanına da çok ciddi anlamda hakim bir öğretmenimizdi. Çok naif bir insandı. Asla kırıcı bir söz kullanmazdı. Ama insani anlamda ve mesleki anlamda özellikle dakikliğiyle, görevine olan samimiyeti, alanına olan hakimiyle örnek alacağımız, unutamayacağımız bir insandır.
Birinin yine bir emanet parası varmış yanında. Dedim ya, o kadar düzgün bir adam ki. Yani ben zannetmiyorum birinin bir iğne ucu kadar hakkıyla bir yere gitmiştir o insan. Birinin bir küçük bir meblağ parası varmış yanında, hanımına demiş ki ben gidip bu parayı almam lazım. O da demiş ya yapma etme dur, akşam zaten eve gireceğiz. Hani bunun için gitme. Tamam demiş. Hanımı diyor ben namaza durdum. Namazdan kalktım, rahmetli yok ortada. Meğersem gitmiş o parayı almaya ve cebine de koymuş. İsim de yazmış hani kimin parası olduğuna dair ve o depremde yakalanıyor.
Çünkü Müslüm Hocam'ı öğretmenler odasında bulmak çok mümkün değildi. Genelde öğrenci zili çalar çalmaz sınıfın kapısında beklediği için hocamı hep koridorda sınıfa girmek için hazır bir şekilde görüyordum. Oturup muhabbet edelim ya da beraber bir vakit geçirme imkanımız olmadı. Ama çok saygı duyduğum bir insandı ve vefatına da çok üzüldük. Okulda ders haricindeki vakitlerinde genelde öğrencilerle beraberdi.